Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bayram yaklaşmışken şöyle güzel bir el açması baklava tarifim olacak sizlere. Hemen ilk önce hamurunu yoğurmakla işimize başlayabiliriz. Yaklaşık seksen gram kadar tereyağımız var. Üzerine bir tane yumurta, yumurta ekliyorum bütün olarak. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Bir çay bardağı yine aynı ölçülerde su ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle şimdi bir fiske de tuz ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı da yoğurt ekledikten sonra hamurumu karıştırmaya başlayacağım. Ben şimdi videomu sonradan e, seslendirdiğim için arkadaşlar ben sirke koymayı unuttum. Daha sonra sirke koydum hamurumu yoğurma aşamasında. Ama bu aşamada mutlaka iki yemek kaşığı sirkenizi ekleyin. Elma sirkesi, üzüm sirkesi hiç fark etmez. Evet, şimdi sirkemi ekliyorum ama siz hamuru e, un eklemeden önce eklemenizi tavsiye ederim. Ama ha bu şekilde unuttunuz, bu şekilde yaptınız, bir şey olur mu? Asla olmaz. Hiç problem olmaz. Önemli olan hamurunuzun çok kıvamlı, güzel, özlü bir hamur olması. Hamurunuz ne kadar güzel olursa iş, e, açmış olduğunuz ham baklavanız o kadar güzel olur. Hem de yufkanız daha güzel açılır. Şimdi ben yüz gramlık bezeler hazırlayacağım. yüz gram yüz gram şeklinde hazırlayacağım bezelerimi. Bu hamur ölçüsünden iki tepsi baklava çıkıyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Ee, ben çok fazla yufkayı büyütemiyorum Emine Hanım. Ne yapabilirim diye sorarsanız eğer, e, hamurlarınızı, bezelerinizi yüz gram değil de böyle ceviz kadar büyüklüğünde alabilirsiniz. Yine bu şekilde aralarına nişastalayabilirsiniz. Üçerli, beşerli şeklinde tepsi büyüklüğünde açabilirsiniz. Yani her alternatifi hazırlamak e, zor değil. O seçeneği de kullanabilirsiniz aynı hamurdan. Ama yufka açıyorsanız zaten hiçbir problem yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunu neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Normalde bezelerinizi bu şekilde de bir tepsinin tabağın içerisinde dinlendirebilirsiniz ama bu şekilde, bu da benim bulduğum bir yöntem. E, bu şekilde yaparsanız e, çok daha e, hamurunuzun kolay açılmasını sağlarsınız. Hatta bu şekilde yine aralarına nişastalayarak bekletirseniz e, bir gece veya iki gün kadar buzdolabınızda normal bölümünde muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman baklavanızı açabilirsiniz. Mesela bu şekilde böyle bezelerim çok görünüyor sizlere ama e, minik minik farklı farklı bir sürü baklava modeli de çıkartabilirsiniz. Yeter ki elinizde böyle güzel açılan bir hamur olsun. Evet, aralarına buzdolabı poşeti koyarak hamurlarımı üst üste koyuyorum. Yerde kaplamıyor gördüğünüz gibi.
Evet, ben iki saat dinlendireceğim. Çünkü sizlere tarif vermem lazım. Ee, akşamdan yoğurmadım hamurumu. Hamurumu yine ilk etapta, hamurumuzu açmaya başladığımız zaman ilk etapta bolca nişasta serpiyorum. Ee, baklava açarken kesinlikle un kullanmayın. Hani unla açılan baklava baklava olmaz. Onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ee, nişastayla açın. Buğday nişastası, mısır nişastası hiç fark etmez ama bulabilirseniz buğdayla daha kolay açılır. Onu da belirteyim. Şimdi bu, bu baklavamızın adı gazete baklavası olacak. O yüzden ee, çok çok ince açmamıza gerek yok. Normalde düz yaptığım baklavalar veya farklı yaptığım baklavalar kadar yufkamı inceltmeyeceğim. Biraz daha kalın olacak. Bakın gördüğünüz gibi ilk etapta nişasta koyduktan sonra daha sonra nişasta eklemenize gerek yok. Ama bunu yapmanız için hamurunuzu çok hızlı açmanız lazım. O kadar hızlı açmanız lazım ki yani hamura hiç fırsat vermemeniz lazım. Eğer hamurunuzu yavaş açarsanız böyle asla bu şekilde hamur açamazsınız. Yani yavaş açmamanız lazım. Çok hızlı bir şekilde açın. Mesela ben bu yufkayı bir yufkayı bir dakikada falan açıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Hadi çıkaralım onu iki dakikaya ama e, çok uzun elinizde bekletmeyin. Hamurunuz böyle e, şey gibi olur, yani açılmaz, taş gibi olur. Evet, bu şekilde oklavayla büzüp tekrar e, oklavadan geriye açıyorum arkadaşlar. Onları başka bir örtünün üzerinde bekleteceğim. E, büzüştürüp açmış olduğum hamurlarımı başka bir örtünün üzerine bekleteceğim. E, bu baklavanın özelliği de arkadaşlar, o büzüştürdüğüm hamurlarımı yarıya kurutmuş olacağım. Yani hafif biraz kurumuş olacaklar ki o şekli verebilelim. Normalde asla o şekli büzüştürdüğümüz şekilde yaparsak, kurumadan, hafif kurumadan yaparsak düzleşirler ve baklavamızın görüntüsü de istediğimiz gibi olmaz. Evet, yine dediğim gibi çok fazla inceltmeyeceğim. Yeterli gelecektir. Şöyle bir daha açtıktan sonra bir de oklavanıza sararken arkadaşlar kesinlikle bu aşamada sıkı sarmayın. Böyle oldukça bol sarın. Eğer sıkı sararsanız E, hamurlarınızı açamazsınız. Birbirine yapışırlar. O zaman istediğiniz sonucu alamazsınız. Şimdi ben hamurlarımı açtım. Sizlere gösterecek olduğum kısımlarını göstereceğim. Bu şekilde örtünün üzerinde beklettim arkadaşlar. Şöyle elinizle dokunduğunuz zaman çok hafif kuruması lazım. Eğer hamurunuzu çok kurutursanız hamurunuzu şekil verirken kırılır. Tamamen kırılır, böyle elinizin içerisinde e, tuz gibi dağılır. Eğer çok yumuşak bırakırsanız da şekli güzel olmaz. Şimdi siz onu dokunduğunuz zaman böyle normal halinden hafif sertleşmişse e, işlem tamamdır. Bu şekilde büzüyorum. İsterseniz düz büzebilirsiniz. İsterseniz ben böyle bu sefer e, düz büzmek istemiyorum. Biraz daha üzerleri böyle yamuk tırtıklı olsun istiyorum. O yüzden böyle yuvarlak şekilde büzdüm ve hamurumu bir kenara alıyorum. Şimdi açmış olduğum hamurlarımın hepsinin içine iç malzememi koyuyorum. Ceviz, fındık ne arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Evet ve yine bu şekilde büzüyorum. Ben şimdi kullanmış olduğum tepsimi ve kullanmış olduğum kaç beze kullandıysam tepsi ölçümü, malzeme listesini ve e, kaç gram hamur kullandıysam bu tepsi için onları yazacağım. Videomun altında hepsini ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şimdi böyle hafif verev verev kesmiş olduğum hamurlarımı, büzmüş olduğum hamurlarımı eşit bir şekilde bıçakla kesiyorum. Bu aşamada biraz açılabilirler. Böyle içleri bol bol çünkü. Çok nazik davranın ve mümkün olduğu kadar hızlı hareket edin. Ama açılıyorlar diye sorun etmeyin. Normaldir. Çünkü çok sıkı bir e, hamur değil. Büzüştüğü için böyle elimize aldığımız zaman hafif gevşeme yapabilir. Sorun değil. Dikkatlice yerleştirmeye devam edin. Evet, şimdi bu arada da arkadaşlar iki yüz elli gram kadar tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım. Temiz halini bıraktım. Şimdi baklavamın üzerine dökeceğim.
Yine bir püf nokta vereyim. Kesinlikle tereyağınızı erittiğiniz zaman e, üzerindeki köpükleri üzerinde bırakmayın. Tamamen temiz hale getirin. Gördüğünüz gibi benimki şu anda böyle zeytinyağı gibi parlıyor, tertemiz. Eğer köpüklerini almazsanız baklavanızın görüntüsü hiç hoş olmaz. Tamamen o köpükler üzerinde kuruyacaktır. O yüzden e, ona dikkat edin. Şimdi kaşıkla da sürebilirsiniz. Fırça yardımıyla da sürebilirsiniz. Ben iki tepsi baklava yapacağım için bugün yağımı biraz fazla erittim. O yüzden tavamdaki hepsini kullanmayacağım. Şöyle güzelce üzerini yağladıktan sonra e, arkadaşlar iki yüz dereceli fırına gönderiyorum. Nar gibi kızaracak. Çok fazla da kızartmayacağız arkadaşlar. Dikkat edin. Eğer iki yüz dereceniz çoksa yüz elli dereceye alın. Üzeri böyle kıpkırmızı bir baklava olmayacak. Şimdi şerbetini hazırlayalım. Baklavamız fırındayken biz şerbetini hazırlayalım. Evet, üç su bardağı dolusu toz şeker, dört su bardağı su ve birkaç damla limonla şerbetimizi ocağa koyalım. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar şerbetimizi kaynatalım. Şimdi üzerindeki görmüş olduğunuz gibi köpükler böyle kalınlaştığı zaman, evet kalınlaştığı zaman şerbetimiz olmuş demektir. Bu şekilde olacak. Ee, yaklaşık bir saat kadar e, fırınımda pişirmiş olduğum baklavamı fırından çıkardım. Ve üzerine hem baklavam sıcak hem şerbetim sıcak şeklinde şerbetimi döküyorum. Şimdi bu baklavayı çok fazla kızartmayın arkadaşlar. Dediğim gibi eğer iki yüz dereceli fırınınız iki yüz derece çok gelirse size iki yüz ile böyle yüz elli derece arasında pişirin. Ama çok dikkat edin, üzeri böyle kıpkırmızı olmasın. Böyle hafif beyaz bırakmaya çalışın. İçinin iyi pişmesi önemlidir. Zaten çok e, serme baklava olmadığı için daha erken pişiyor. Yani bir saate yakın e, pişirdim. Ve baklavamızın şerbetini çekti. Üzerine fıstıklarını serdim. Ve gördüğünüz gibi hem şekliyle hem lezzetiyle hem tadıyla inanılmaz çıtır bir baklava oldu. Mutlaka bu bayramda tercih edeceğiniz bir baklava olsun diyorum. Farklı çeşitleri, farklı e, irmikli tatlıları, şerbetli tatlıları e, merak ediyorsanız, izlemek istiyorsanız veya sütlü tatlıları kanalımda oynatma listesine basarak oradaki sütlü tatlılar ve şerbetli tatlılar bölümüne veya börekler bölümüne hangisini istiyorsanız girerek e, çok fazla tarifim var. Gerçekten yüzlerce tarifim var. Onlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Evet, baklavamız bu şekilde.
Çok çıtır bir baklava oldu. İçi dolu dolu, iç malzemeli oldu. Ee, tarifimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ee, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum bu konuda. Yine yarın sizlere, yarın sabah sizlere e, çok güzel bir baklava tarifim daha olacak. Takipte kalın, hoşça kalın.